Şimdi çok zor bir soru soruyorum Sado. Hazır mısın? Annenin en çok sevdiği dizi.
Eminim yüzde yüz.
Ya.
Yüzde yüz.
Hadi bakalım.
Yüz. Ne anne?
Ya aslında o da var. Şimdi çocuk da haklı.
Ne?
Sadakat.
Sadakatsiz mi? Yok artık. Merhaba arkadaşlar. Ben Sado. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Öncelikle babam bizlere soruları soracak. Biz de soruları cevaplayacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Evet, birinci soru. Gül. Sado'nun en sevdiği renk. Evet. Turuncu, sarı. Evet, birinci soru. Yalnız bir şey söyleyeceğim Sado. Sen niye düşündün?
Ee, yani iki renk arasında takılıyorum.
Ha iki rengi çok seviyorsun.
İkinci renk neydi?
İkinci rengin ne?
Evet. Kırmızı. Kırmızı ile sarıyı çok seviyorum. Kırmızı ateşin rengi, sarı güneşin rengi olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim. Sen turuncuyu sevmiyor muydun?
Evet en sevmediğim renk o.
En sevmediğim bir de.
Evet, ikinci soru.
Ama kopya verdim.
İkinci soru. Sado. Hazır mıyız?
Hazırız.
Annenin ayakkabı numarası kaç?
Yaklaştın. Ama bilemedin.
Bir fark ya.
İşte bir fark çok şey değiştiriyor.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Üçüncü soru. Gül, Sado'nun en sevdiği oyun hangisi?
Ee, PC oyunu mu, bilgisayar oyunu mu, tablet oyunu mu?
Ee, PlayStation oyunu olsun.
Ha.
Evet, cevapları alalım. FIFA futbol. Evet, doğru.
Bildim.
Sado. Hazırız. Sado annenin en sevdiği tatlı ne? Hiç beklemediğin yerden geldi.
O nasıl soru?
Sana bir ipucu vereyim mi? Sen de seviyorsun. Ortak. İkimizin de çok sevdiği bir şey.
Adı neydi onun? Ee, ee, ha.
Evet. Cevaplar alalım. Vişneli pasta, ekler.
Sen ekler seviyor musun?
Çilek. Ama çilekli e, kivili ekler vardı.
Onlar turta.
A turta. Ha.
Ama ikimizin de diyorum. Bak pastayı ikimiz de seviyoruz vişneliyi.
Allah Allah sen seviyor musun vişneli pastayı anne?
E, Evet oğlum ikimiz de seviyoruz.
Yok artık.
Neyse bir tek ben seviyormuşum demek.
Evet. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Hazır mıyız?
E, Evet.
Evet.
Gül, Sado'nun en sevdiği dizi.
Ah, çok kolay yani.
Çok.
Çok kolay ama ya.
Noktasına kadar.
Evet, cevapları alalım.
Ben hemen yazıyorum.
Yani ben sonuncuyu yazmadım ama sonuç aynı.
Ama adı farklı.
Evet.
Öncekininki toz
Fark etmiyor. Aynı.
Evet.
koparanındı, diğerinki toz koparan İskender.
Bu biraz kolay bir soru oldu.
Ama çok kolay.
Evet. Evet diğer soruyu alalım biz.
Evet.
Hazır mıyız?
Şimdi sileyim.
Hazırız.
Sado annenin en çok sevdiği yemek.
Ha!
İpucu vereyim mi?
Ben biliyorum, biliyorum.
Anneannen yapıyor.
Ya bir...
Adını biliyor musun onun?
Ee...
S harfiyle başlıyor Saadettin.
Ha, hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Hadi.
Ben adını karıştırıyordum. Tamam hatırladım.
Vay, gerçekten hatırladın ha.
Evet.
Gerçekten hatırladım.
Sırın.
Evet. Güzel bir tahmin.
Fırınla karıştırıyordum ben.
Yöresel bir yemek, değil mi?
Evet, sırrını biliyorum. Ben de yiyordum. Tabii biraz.
Evet.
Evet. Yedinci soru. Gül, Sado'nun en çok sevdiği YouTuber. Hadi bakalım.
Oo.
Hadi bakalım.
Yani sima olarak var da isim yok bende.
Yani itici video mu yoksa oyun videosu mu olarak?
Valla ben en sevdiği diyorum artık. Orada sen ne yazarsan yaz.
Hmm.
Şöyle yapalım. Sen yaz, annen de tahmin etsin artık hangisi olursa.
Tamam ben eğitici yazacağım. O daha iyi çünkü.
Bak eğitici diyor ama. Yani eğitimle alakalı.
Yani.
Evet de adı aklıma gelmiyor ki o kanalın. İpucu alayım. Ben verdim ipucu.
Valla sonu sonu akademi.
T ile başlıyor. Evet, sonu akademi. Nokta nokta akademi 5. sınıf.
Evet, cevaplar alalım.
Ay evet ya. Tamam.
Tonguç Akademi.
Doğru.
Evet. O en iyi eğitici kanal.
Adı gelmedi aklıma doğru.
Evet, şimdi çok zor bir soru soruyorum Sado. Hazır mısın? Hazır olduğunda bana sö- söyle.
Ha, tamam hazırım.
İnanılmaz zor bir soru seçtim senin için.
Neymiş?
Evet, burada çok kafan karışacak çünkü. Sado, annenin en çok sevdiği dizi. Hadi bakalım.
Biliyorum hiç kafam karışmayacak.
Ama ama burada e, kafan karışabilir.
Hiç karışmayacak eminim yüzde yüz.
Ya.
Yüzde yüz.
Hadi.
Yüzde yüz. Ne yazdı anne?
Ya O da var. Şimdi çocuk da haklı.
Ne?
Sadakat.
Sadakatsiz mi? Yok artık anne.
Şimdi sen de haklısın. Bu dizi de var ama en çok bir tane dedi.
Ama şimdi yasak elmayı da izliyorsun ama.
Ya Sadocuğum çok zor bir soru demiştim yani çok.
İzliyorum evet onu da seviyorum. Evet.
Ee, Sadakatsiz de var ama.
Bu şey gibi. Hani ben senin en çok sevdiğin renge turuncu yazdım sen sarı yazdın ya.
Heh onun gibi.
Es turuncu da sarının bir tonları değil mi?
E yani.
Yani.
Ya sadakatsiz ya.
Evet. Diğer bir soru geliyor. Gül. Sado'nun en çok sevdiği şarkıcı.
Of. Çok takıntılı bir soru.
Yani re- yani rap olabilir, yabancı şarkı onu bilemeyeceğim.
Yani Sado takıldı ben nasıl bileyim şimdi?
Sen tahminde bulun.
Şimdi ben seviyordum ama vazgeçtim. Artık onu sevmiyorum. Onun yerine başka bir şarkıcı
Yani şöyle arabada devamlı dinlediğimiz bir şarkı var.
İsim verme de burada. Re-
Kerem de istiyor. O olabilir mi?
Ama onun adı zaten e,
Yabancı mı?
Hayır.
yani hani Kerem şey deniyor ya.
Sürekli iki şarkımız var bizim dinlediğimiz.
Ama o farklı. O farklı.
Sen en sevdiğin şarkıcıyı yaz lütfen.
Şarkıcı. Adı neydi ya? Heh.
Adı neydi diyor. Ben nasıl bileyim şimdi?
Tamam tamam hatırladım. Kopya çekmek no.
Tamam biri geldi benim aklıma.
Evet, cevapları alayım.
Aklıma biri geldi.
Aa, güzel bir cevap.
Bildim mi?
Sado bildi.
Aa.
Aa bildim.
Ya o.
Evet diğer soruyu alalım.
Hmm, diğer soru.
Sado, hazır mıyız?
Yine mi zor soru?
Yo, bence kolay bir soru. Burada sana kıyak geçtik. Sado, annenin en çok sevdiği meyve.
Hah. Hep ister, hep ister. Eminim hep ister.
Evet.
Yani çok yer annem bundan.
Onu anlayamadım.
Yani yüzde yüz eminim. Yani yanlış çıkarsa
Saadettin bu yanlış çıkmaz. Çünkü sen karnımdayken ben bunu aşermiştim.
aynen takıldığım bir soru değildi bu.
Oğlum seni şu an tebrik ediyorum.
Çok kolaymış.
Evet.
Yani bunu yüzde yüz bilebilirdim.
Evet, şimdi güzel bir soru.
Kaçıncı soru bu arada?
Ee, 11.
Oo bir soru kaldı.
Gül, Sado'nun en sevdiği arkadaşı kim?
Hı.
Yani
Evet, alalım.
e ben yazıyorum. Yazdım. Ya ikisinden biri olabilir.
Evet, doğru cevap.
İkisinden biri.
Evet, Poyraz Kuzey kardeşler.
Yani evet.
Evet, şu an çok enteresan bir soru var Sadocuğum.
Eh.
Hazırlanmanı bekliyorum. Hazır mısın?
Tamam. Şunu sileyim. Tamam hazırım.
Heh, tamam.
Sado, annenin en sevdiği aktivite.
Aktivite mi? Ha.
Yani hobi de diyebiliriz. <laughs> Aktivite diyebiliriz.
Allah. Evet. Şimdi bu çok zormuş.
Eğlence diyebiliriz. Ne dersen de.
Bir iki şık arasında takılabilirim bunda.
Aktivite. En sevdiği ama.
En sev- Ya ikisinden biri olabilir. Ben yazacağım.
Sado. Sado kopya mı çektin?
Hayır. Hayır ikisinden biri zaten. Kopya çekmedim ki.
Evet. Alalım cevapları.
Acaba annem ne yazdı?
Yemek yapma ne?
Dizi izlemek.
Dizi izlemek yani. Çok dizisi var annemin. Ya Erkenci Kuş vardı, Sadakatsiz var, Yasak Elma var.
Ama beraber izliyorduk o dizileri.
Ama işte yani aktivite değil mi?
Yani.
Yani ben o yüzden yemek yapmayı da seviyorsun anne.
Şimdi her güne bu işi dönüştürürsek bence ilk yaptığın doğruydu. Yemek yapmak. Benim en sevdiğim aktivite.
Ama yani dizi çok izliyorsun ama anne çok dizi izliyorsun ya.
Çok seviyorum.
Erkenci Kuş izliyordun. E, Yasak Elmayı. Ya.
Neyse bu sorunun sonu kavga çıkartır.
Biraz
Evet.
Biz konuyu kapatalım.
özel.
Challenge'ımızın sonuna geldik.
Keşke daha fazla soru olsaydı. Yani bir yarım soru falan.
Evet arkadaşlar izlerse, beğenirlerse, çok like gelirse e, bunun versiyonlarını çekebiliriz.
E, tamam. Tamam o zaman.
Evet Sadocuğum birbirimizi yani azdan biraz daha çok tanıyormuşuz.
O zaman sen ne kadar bilmiş oldun anne mesela? Ee,
Genel ortamaya bakarsak ikimiz de e, bilebildik.
yani 5 6 evet ke- kesinlikle bilebildik.
Bilebildik evet. Yani sen sırrını bildin ya mesela.
Orta.
Tebrik ediyorum seni.
Aa, onda anne e, anneannemden çok istiyordun.
Evet.
Yiyordun.
Çok sevdiğim.
Ben onun adını ilk unuttum. Fırınla karıştırıyordum. Sırrındı.
Evet, fırında karıştırıyordu.
Evet. Yalnız sırrın hakkında bilmeyenler olabilir. Yani biraz bilgi.
Sırın Erzincan yöresine ait yöresel bir yemektir.
Evet.
Ee, aslında çok basit bir yemekti. Ben hiçbir zaman tutturamadım annemin yaptığı lezzeti. Şimdi tarif mi vereyim, uğraşsınla mı
Yok. Ya kısaca ya
Evet tarif
geçeyim?
kelle soğanla yapılıyor.
yok. Ha evet. Öyle.
Yani bayat ekmek, bayat pide, işte ayran, bolca soğan ve ceviz.
Diyelim.
Google'dan araştırabilirsiniz.
Evet. Çıkıyor her.
Evet, videonun sonuna geldik.
Evet.
Kapatalım Sadocuğum videomuzu.
O zaman tamam. Arkadaşlar eğer bu videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Senin ekleyeceğin bir şey var mı anne?
Var anneciğim. Kanalımıza yorum yazılamadığından dolayı sadece beğeni atıp likelamanızı ve abone olmanızı rica ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.